Başarılı olmayı hak eden insanların genellikle nasıl geride kaldığını hiç düşündünüz mü? Öte yandan hile yapmaya, yalan söylemeye ve manipüle etmeye istekli olanlar her zaman istediklerini elde ediyor gibi görünüyor. İçinde yaşadığımız dünyadaki bu farklılık ne anlama geliyor? İyilerin ödüllendirilmesi gerekirken en kötülerin öne çıkmasına neden olan nedir? Bu gerçekle nasıl başa çıkabiliriz? Dürüst olmak ve çok çalışmak aslında başarılı olmakla bir arada gitmiyor olabilir mi? Ya da insanlar sınırlı kaynaklar için mücadele etmek zorunda kalıyor. Bu da zirveye çıkmanın tek yolunun güç için etikten vazgeçmek olduğu anlamına mı geliyor? Bu sorular ışığında kazanmanın ne anlama geldiğini yeniden düşünmemiz gerekiyor. Bu trend şimdiden dikkatinizi çektiyse ve rekabetçi bir dünyada nasıl güçlü ve dürüst olunacağı hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız aşağıya bir yorum bırakın ve kanala abone olun. Nietzsche, gücün en önemli ve kaçınılmaz güç olduğunu ve bunun ahlakla hiçbir ilgisi olmadığını düşünüyordu. Güç onun için ne iyi ne de kötüdür. Sadece hayatın ham ve temel bir gerçeğidir. En zalim insanların neden en iyi insanların yapamayacağı şeyleri yapabildiğini anlamak için bunu anlamalıyız. Bunu yapmak için bize düşündürücü bir fikir veriyor. Efendilerin ahlakına karşı kölelerin ahlakı. Bir savaş alanında dövüşen iki insan düşünün. Biri vahşi, buna şüphe yok. Onay istemeden yapmak istediği şeyi yaparak etrafındaki dünyayı değiştiriyor. Daha temkinli olansa her zaman kabul ve onay arayışı içindedir. Dünyanın ona karşı nazik olacağını ve adalet kurallarına uyacağını düşünür. Kim başaracak? Kim öne çıkacak? Nietzsche'ye göre gerçek ahlak insanlara zorla kabul ettirilen ya da herkesin uymak zorunda olduğu bir şey değildi. Ona göre bu, tarihte insanların güç ve yaşam mücadeleleri tarafından yaratılan bir şeydi. Nietzsche, efendilerin ahlakının güçlülerin ve yönetimde olanların ahlakı olduğunu düşünüyordu. Güçlü, cesur ve diğer insanlara istediklerini yaptırabilen insanları onurlandırır. Efendiler için iyi olan şey, onları daha güçlü ve kudretli kılan ve bağımsız olmalarına yardımcı olan şeydir.
Hata ya da övgü aramazlar. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna karar verir ve kuralları koyarlar. Zayıf olan sadece geçilmesi gereken bir adımdır. Saklanması gereken bir şey değildir. Öte yandan mahkumlar ahlak kurallarını kendilerini istismar edenlerden öğrenirler. İnsanları alçak gönüllü olmaya, fedakarlık yapmaya ve vazgeçmeye teşvik eder. İyi olmayı seçmenin acıya izin vermek anlamına geldiğini ve güç istemenin doğası gereği kötü olduğunu öğretir. Nietzsche bu ahlakın, zayıf insanların, güçlü insanların kendilerini kontrol etmesini engelleyemeyecekleri gerçeğiyle başa çıkmalarının bir yolu olduğunu düşünmüştür. Garip bir şekilde hırsı ve gücü yasaklayan köle ahlakı aslında zalimlerin herhangi bir muhalefet olmadan yükselmesine izin verir. Köle ahlakına inanan insanlar ahlaki bir ödül ya da adalet istedikleri için tereddüt ederler. Ama efendiler korkmadan ilerlerler. Tereddütün bir zayıflık işareti olarak görüldüğü bir dünyada kimin kazandığı açıktır. Kuralları çiğnemekten çekinmeyenler. Şimdi soru şu: köleler gibi ahlaklı olmaya devam ederken gerçekten hayatta kalabilir miyiz? Yoksa patronların ahlakını takip etmeli, her türlü adalet fikrinden vazgeçmeli ve ne olursa olsun gücü elde etmeye mi çalışmalıyız? Gücün norm olduğu bir dünyada aslan avlanmak için izin beklemez ve fırtına bir şeyleri yok ettiği için özür dilemez. Doğa iyi olmayı ödüllendirmez. Güçlü olmayı ve hayatta kalabilmeyi ödüllendirir. Güç, kontrol etmeyi ve karşılık vermeyi bilen insanlara gider. Hayat, güçlü olanın kazandığı bir oyundur ve bu da bizi derin düşüncelere sevk eder. Zalim olmayı ödüllendiren bir dünyada güçlü olmak ve ahlaklı olmak arasındaki dengeyi nasıl bulabiliriz? Toplum ne kadar düzenli görünürse görünsün, en temel anlamda hala bir yaşam savaşıdır. Dürtüler ve güç oyunları, yasalar ve sosyal normlar devrede olmadığında bile olayların gidişatını şekillendirmeye devam eder. İş dünyasından hükümete kadar her alanın zirvesindeki liderlerin ortak bir özelliği vardır: zalimdirler. Peki zalim olmak ne anlama geliyor? Sadece kaba olmak ya da umursamamak değil, aynı zamanda düşünmeden ve suçluluk hissetmeden hareket edebilmektir. Bu özellik bir hata değildir. Doğal bir adaptasyondur. Şüpheye yer olmayan bir dünyada insanlara kontrolü ele alma gücü verir. Psikologlar, rekabetçi durumlarda başarılı olan insanlarda net kalıplar bulmuşlardır. Bu kalıplar arasında çok fazla güdüye sahip olmak, korkmamak ve daha tartışmalı olarak yollarına çıkan insanları o kadar da önemsememek yer almaktadır.
Tüm zalim liderlerin katil olduğu doğru değildir. Ancak pek çok insan, diğer insanları durduran zihinsel sınırlar olmadan hareket etmelerini sağlayan özelliklere sahiptir. Julius Caesar gibi tarihteki büyük liderleri ve yöneticileri ya da bugün dünyanın en zengin insanlarını düşünün. Gücün verildiği değil, alındığı açıktır. Gecikmeyi bir zayıflık işareti olarak görürler. Zalimler yetki sahibi olmak için izin istemezler. Sadece yaparlar, risk alırlar ve sonuçlarıyla daha sonra ilgilenirler. Bu yüzden güç kullanmaktan korkmayan insanlar yükselme eğilimindeyken korkmayanlar kenarda kalır. Ancak paradoks da burada ortaya çıkıyor. Acımasız olmak uzun vadeli başarı vaat etmiyor. Korkudan yöneten ya da kötü kararlar alan insanlar her zaman sorumlu tutulacaktır. Onları zirveye çıkaran şey aynı zamanda alaşağı da edebilir. Tarih boyunca pek çok hükümdar yenilmez olduklarını düşünmüşlerdir. Ta ki aniden öyle olmadıklarını görene kadar. Kaba kuvvetle ele geçirilen ve dengeden yoksun olan güç zayıftır. Eğer zalim insanlar gücü ele geçirirse, bu adalet ve ahlakın her zaman başarısız olacağı anlamına mı gelir? Her zaman değil. Bunu anlamak için bugün insanların inandığı en büyük yalanlardan biri olan dünyanın adil olduğu fikrine bakmamız gerekiyor. Bize çok küçük yaşlardan itibaren adaletin her zaman kazanacağı, iyi insanların ödüllendirileceği ve haklının her zaman kazanacağı söylenir. Bu bakış açısı dinler, masallar ve ahlak felsefeleri tarafından desteklenir. Yine de büyüdüğünüzde ve gerçek dünyayı gördüğünüzde çatışmayı görmezden gelemezsiniz. En dürüst insanların en tepeye çıktığı ya da en çalışkanların en çok parayı kazandığı her zaman doğru değildir. Bazen en temiz kalpli insanlar en derin acılara sahiptir. Sistemin bu sorunu yaşaması bir hata değil, sistemin kendisidir. Çoğu zaman adalet fikri, işleri düzene sokmak için toplum tarafından uydurulmuş bir hikayeden ibarettir. Nadiren olayların gerçekte ne kadar sert olduğunu gösterir. Adaletin sabit bir kavram olduğuna inanmak rahatlatıcı bir yanılsamadır. Ancak yine de bir yanılsamadır. Oyunun kuralları ve bu kuralların nasıl korunacağı hakkında daha fazla bilgi sahibi olan insanlar, genellikle güç ve başarıyı hak eden insanlara vermek yerine onları ele geçirirler.
Psikoloji araştırmacıları adil dünya yanılgısı diye bir şey buldular. Bu, hayatın genellikle adil olduğu ve herkesin hak ettiğini aldığı inancıdır. Bu düşünce tarzı kötüdür çünkü insanları pasifleştirir. İyi olmanın bizi başarılı kılmak için yeterli olduğunu düşünürsek, rekabet, strateji ve güç gibi gerçekleri kaçırabiliriz. Biz adaleti beklerken bizim illüzyonumuza inanmayan insanlar zaten ilerliyor, bir yerleri ele geçiriyor ve ilerleme kaydediyor. Ama bu ahlaklı olmayı bırakmamız gerektiği anlamına mı geliyor? Güç elde etmek için değerlerimizden vazgeçmeli miyiz? Bunu söylemek o kadar kolay değil. Önemli olan oyuna takılıp kalmadan onu anlamaktır. Çoğu zaman iyi ve adil olmanın yeterli olduğunu düşünen insanlar en çok acı çekenler olacaktır. Ancak oyunun kurallarını değiştirebilenler, dürüstlüğü akıllı planlamayla ve nezaketi güçle harmanlamayı öğrenenlerdir. Gerçek şu ki adaletin gelmesini bekleyemezsiniz. Bunun için güç gerekir. Çünkü bunu bizim yapmamız gerekir. Nietzsche bu mücadelenin insan olmakla ilgili en önemli şeylerden biri olduğunu düşünüyordu. Genel adalet gibi yanlış bir fikre inanmadı ya da acımasız zalimliğe boyun eğmedi. Bunun yerine daha yüksek bir şeye işaret etti. Hem zayıflığın hem de şiddetin üzerine çıkma yeteneği, bu da çoğu insanın doğru ve yanlış olduğunu düşündüğü şeylerin ötesine geçmenin bir yoludur. Bunu anlamak için onun en radikal fikirlerinden biri olan Übermensch'e bakmamız gerekiyor. Kendinizi büyük, derin bir uçurumun kenarında dururken hayal edin. Arkanızda adil olmayan kurallar, kısıtlamalar ve hayatı zorlaştıran kurallarla dolu bir dünya var. Önünüzde bir bilinmezlik, sadece cesur insanların yürümeye cesaret edebileceği bir yol görüyorsunuz. Birkaç cesur insan adım atacak ancak çoğu korku ve şüphe tarafından geri tutulacak. Bu gibi insanlar Übermensch'tir. Ortalamanın üzerine çıkan, kendi yolunu çizen ve gücün onlar için ne anlama geldiğini değiştirenler. Nietzsche'nin Übermensch fikri ham güç veya körü körüne hakimiyetle ilgili değildir. Bunun yerine kendini aşmakla ilgilidir. Übermensch, içinde bulunduğu durumun kendisini kontrol etmesine izin vermeyen, bir ahlak kuralını körü körüne takip etmeyen ve diğer insanların kendisinden beklentilerine göre yaşamak yerine kendi hayatını kontrol etmeyi seçen kişidir. Gerçek güç istenci, Übermensch'in kalbinde yer alır.
Bu güç istenci diğer insanları kontrol etmekle ilgili değildir. Kişinin kendisini kontrol etmesiyle ilgilidir. Pasif ahlak boyun eğmeyi ve üzüntüyü yüceltir. Ancak güç istenci dünyayı değiştirmek ve başka bir yolu yokmuş gibi görünen şeylere anlam vermek isteyen aktif bir güçtür. Zayıflar korku ve şüphe içinde sıkışıp kalırken, Übermensch, toplumun onları tutunmaya zorladığı yanlış inançlardan kurtulmuş olarak ilerler. Asıl mesele, Übermensch'in zalim olduğu için kötülük yapmadığıdır. Tiranlar ve manipülatörler güvensiz oldukları ve onaylanmaya ihtiyaç duydukları için güç isterler. Öte yandan Übermensch kendi başının çaresine bakabilir. Diğer insanların onun var olduğunu kabul etmesine gerek yoktur. O kendi başına tamamlanmıştır. Übermensch'in gerçek gücü bastırılmaktan ya da kandırılmaktan değil, kendi içinden gelir. Acımasızlar güçlerini korumak için başkalarının onayına ve kısa vadeli başarılara güvenirler. Ama Übermensch'in gücü kendi içinden gelir. Ahlaki değerleri olmayan insanların zirveye çıkabilmelerinin ama asla zirveyi geçememelerinin nedeni budur. Manipülatörler sadece küçük bir oyun oynarlar ve güç ve hile kullanarak kazanırlar. Öte yandan Übermensch bu kalıbın ötesine geçer ve asla durmayan çok daha büyük bir oyun oynar. Sadece kazanmakla kalmaz, kalıcı şeyler de yapar. Peki bu fikir günlük hayatımıza nasıl uyuyor? Kuralları çiğneyen insanları ödüllendiren bir dünyada nasıl başarılı olabiliriz? Cevabı, gücü bir silah olarak değil, planlarınız için bir araç olarak görerek bulabilirsiniz. Kuralların hile yapmaktan korkmayan insanlar tarafından belirlendiği bir yarışmada olduğunuzu hayal edin. Bekler ve adaletin kendiliğinden gerçekleşeceğini düşünürseniz kaybedersiniz. İnsanlar işte siyasette ve kişisel ilişkilerinde her gün bununla uğraşırlar. Zalim insanlar bunu bilir ve başkalarını umursamazlar. Ama hayatta kalmak için onlar gibi mi olmak zorundasınız? Yine de üçüncü bir yol var. Bir dolandırıcı ya da kurban olmak arasında seçim yapmak zorunda değilsiniz. Nietzsche bu ikiliğin stratejiyi dürüstlükle harmanlayarak aşılabileceğini söyler. Mesele herkese hükmetmek değil, oyunu gerçekten bilmektir. Böylece oyunun özünü kaybetmeden kazanabilirsiniz. Bu yola girmeden önce her şeyin adil olması gerektiği gibi aptalca bir fikirden vazgeçin. Değil ve hiçbir zamanda olmadı.
Kazanan insanlar bunu bilir ve sızlanarak zaman kaybetmezler. Bunun yerine kuralları öğrenir ve onlara uyarak ilerlerler. Sabırlı olmak size güç vermez. Bunu elde etmek için önceden plan yapmanız gerekir. Ancak dikkat edin. Bu, değerlerinizden vazgeçmek anlamına gelmez. Nietzsche buna stratejik empati der. Bu da insanların yaptıkları şeyleri neden yaptıklarını gerçekten anlamak, ne yapacaklarını tahmin etmek ve yalan söylemeden iddialı bir şekilde tepki verebilmek anlamına gelir. Çoğu insanın hayatını korku yönetir. Başarısız olma, reddedilme ya da yalnız kalma korkusu. Öte yandan Übermensch sarsılmaz bir özdeğer duygusu geliştirir. Bu durumda risk almaya, rahatsızlıklarla başa çıkmaya ve en önemlisi izin istemeden fırsatlar yaratmaya istekli olmanız gerekir. Bu strateji acımasızlığı, manipülatörlerin mantıksız şiddetinden çok farklıdır. Zararlı insanlarla bağları koparmak, katı gerçeklerle yüzleşmek veya popüler olmayan tarafları seçmek gibi doğru seçimleri yapmak her zaman kolay değildir. Bu hiç de kaba değil, cesurca. Hainler hızla zirveye çıkarlar ama genellikle aynı hızla düşerler. Onlara güç veren şey üretmek değil, güç almaktır. Öte yandan gerçek Übermensch güçlü bir şey inşa eder. Bir iş, kendilerinde bir değişim ya da güçlü bir fikir gibi. Gerçekten değer kattığınızda insanlar siz olmadan yapamaz. İnsanları kandırmanıza gerek yoktur. Çünkü gücünüz gerçektir ve sizden alınmamıştır. Peki, zalim olanları ödüllendiriyor gibi görünen bir dünyada kazanmak mümkün mü? Elbette mümkün. Ancak bunu yapmak için eski görüşlerinizden vazgeçmeli, diğer insanların doğru olanı yapmasını beklemeyi bırakmalı ve kendi değerlerinize dayanarak güç kazanmaya başlamalısınız. Kendinize sadık kalmaya ve kendi yolunuzda ustalaşmaya hazır mısınız? O zaman videoyu beğen, tıklayın. Bu mesajı duyması gereken kişilerle paylaşın ve düşünme ve hareket etme şeklinizi değiştirecek daha fazla materyal için kaydolun.